Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bölüme boss keserek giriş yapıyorum. Ee, şu an saatimiz on biri elli sekiz geçiyor. on iki yani. Bayağı bir geç kalktık bugün. Ee, dedik boss varmış, keselim onu. Daha sonrasında Archdemon'a geçmeyi düşünüyoruz. Biraz es basacak arkadaşlar. Ben de farm atacağım. Bakalım, umarım bundan da bir drop alırız. Phoenix'ten. Hadi bakalım düş. Bakalım, maalesef yine coin saldık. Ya bosslardan ne zamandır item alamıyoruz. Umarım bir gün yine şöyle değerli bir item alırız. Saatimiz bir oldu. Grup zindana girdik. Ee, hemen geçemedik Archdemon'a. Bakalım <laughs> şimdi geçmeyi düşünüyoruz. Şöyle bundan yine bir şey alamadık. Bir türlü fırsat olmadı Archdemon'a geçmeye. Şimdi geçeceğiz bakalım. Biraz P K falan döndü o yüzden. Saatimiz biri yirmi geçiyor. Archdemon'a geldik sonunda. Şöyle üzerimde bin yirmi üç tane manam var. Bakalım kaç tane mana yakacağız. Gerçi grup halinde olduğumuz için çok fazla mana gideceğini zannetmiyorum. Biliyorsunuz mana bayağı bir yükseldiği için fiyatı, o yüzden. Şöyle bir bakalım. E, umarım da güzel bir drop alırız. Onu hedefliyoruz yani, umarım alırız. Çünkü Archdemon'dan bayağıdan beri bir drop alamadık. Ne bileyim, millet Earthshaker falan alıyor Archdemon'dan. Biz daha Earthshaker'ı göremedik Archdemon'dan maalesef ki. Umarım bir gün bize de atar.
Ana dur, patlatmayı unuttum. Patlatamadım. Patlattım. Ne geldi?
Bende kutu.
Ne var?
Bende değil.
Al lan bir şey içinden. Yok mu?
Hiçbir şey gelmedi. otuz dokuz gold geldi.
Heh,
<laughs>
İyi tamam, paraları payla biz o zaman, gel. Şöyle gelelim.
Geliyorum. Ya.
Ben var giririm dibine ya.
Demet de var ya. Tam bizde değil zaten.
Bakıyorum, bizde değil.
bizde değil.
Bizde değil abi.
Tamam. Hemen kesin bırakalım. Güzel bir şey.
Bizde değil.
Süper mana pot attı ve mistik token.
Evet, bir tane takımımızı aldık. Vitality Neck oldu bu da. Hayırlı olsun bize. Ee, aslında Travel Pendant falan bekliyorduk ama maalesef bunu aldık. Ama sorun değil. Yaklaşık yirmi beş M civarında falanmış. otuz M civarında. Bakalım, hayırlı olsun. Ee, saatimiz bu arada üçü kırk bir geçiyor. iki üç kere bayağı bir boss'a gittik. Yani bizim e, klandan arkadaşımız geziyor e, bavulu. Boss var mı yok mu diye hani bize haber veriyor sağ olsun. Biz de gidip ona yardımcı oluyoruz ve e, maalesef bir drop alamıyoruz ondan da. Bakalım hani burada da ne kadar dururuz bilmiyorum. E, ilk drop'umuzu aldık dediğimiz gibi. Evet, Archdemon'da farmımızı bitiriyoruz. Artık şunu da keselim çıkalım. E, bayağı bir durduk. Şöyle tohumumuzu atalım. Üzerimde yaklaşık kaç em birikmiş? bir em civarında birikmiş. Hemen R P R'lerimizi falan da yapalım. Aynen bir em civarında falan birikmiş. Yani e, çok da nakit birikmemiş aslında. beş yüz altmış dört tane de manam kalmış. Bayağı bir manamız gitmiş yine.
Yani yapacak bir şey yok. Farm atıyoruz. Mecburen e, gitmek zorunda. <laughs> Bakalım şimdi bowl dönmeye çalışacağız yine. E, ne bileyim işte. Bosslara falan da yöneleceğiz biraz.
Can döndü mü ikinci canı direkt kaçın abi. Hiç arkanıza bakmayın. Bak ne kadar kısa zamanda attı. Demek ki şu an kesinleşti. Can döndüğünde skill'in cooldown döndü kesin oldu yani. Evet gene indik.
Değil.
Evet, bugün sonunda bir tane drop alabildik. Rangers Ring aldık. E, biliyorsunuz bu aynı itemden bana şeyde düşmüştü. E, Dungeon'da düşmüştü. Hayırlı olsun. elli altmış M civarında şu an. Yani benim sattığımda en son öyleydi. Allah, meyişler geldi. Yattık herhalde. Tüh ya. <laughs> Neyse. Yapacak bir şey yok. Kalkalım hemen geri. Hayırlı olsun bize. Şu an sekiz kişiyiz. Pardon. iki kişi de dışarıda var sanırım. Gece yatmadan önce dedik e, son bir dungeon'a girelim. Saatimiz on iki buçuk oldu. Bir dungeon'a girelim dedik. Grup dungeon'a. Bakalım. Hadi bir drop da sen at. Yüzümüzü sen, sen de güldür. Daha bu son boss'tan ben bir tane item aldım. O da Mino'ydu sanırım ilk zamanlarda. Son boss'tan başka bir drop alamadım. Şöyle bakalım. Maalesef yine boş. Neyse, sağlık olsun. Artık yarın kaldığımız yerden tekrardan devam ederiz. Evet, ikinci günden tekrardan selamlar. Şöyle otuz M'imizi yazalım. Ee, Holy Priest Ring alıyoruz kendimize. Şöyle tamamdır, kabul edelim. Bize hayırlı olsun. Abimize de buradan teşekkür ediyorum. Ee, tanıdığımız bir abi. Ee, sağ olsun biraz indirim yaptı. Şu an pazarda yaklaşık otuz beş otuz altı M civarında. Şöyle takalım. Tamamdır. Sadece e, eğer ringimiz eksik kaldı. Yani başka da bir takımımız eksik değil şu an. Sağ olsun. Teşekkür ediyoruz. Ee, dediğim gibi sadece bir takımımız eksik kaldı. Onu da ilerleyen günlerde alırız. Bir tane skill book'umuz var. Ee, daha demin Mon'u kestik. Pratiyanlarda bayağı bir düzelme var. Ee, yani artık Lunaskarlara karşı çıkabiliyoruz. İlk defa Mon'uyu aldık biz mesela. Ee, skill book aldık. Daha da devam etmeyi düşünüyoruz. Ee, bir, biraz bowl gezeceğiz. Böyle Mon'u falan dolaşacağız. Bakalım hani mesela bir günde kaç tane skill book falan toplayabiliyoruz diye. Tabii son vuruş almanız önemli bunun için. Böyle ilerleyen günlerde de e, ringimizi alırız. Pardon, eğer ringimizi alırız. Sadece o takımımız eksik şu an için dediğim gibi. Bakalım. E, bugün eğer skill book'u fazla toplarsam üç yüz elli A C'yi açmayı düşünüyorum. Bakalım eğer toplayabilirsek tabii. Umarım bayağı bir toplarız. Şimdi isterseniz geçelim bowl'a.
Yok bizde değil abi ya.
Heh, şimdi kim kime dumduma.
O kadar vurduk.
Legolas'ın D B'si düştü, öldü. Önüne bir tor açtım. Efsane olmaya geldi. Tut tekini at ona. Ahmet onunu alacağım. Hop aldım onunu.
Tamam. Ya harbiden gelmedi lan.
Can çıkamadım.
Kür attım oraya ben. Kür attım.
Aynen uzakta kaldım.
<laughs>
Look me var sağda.
Planda değişiklik oldu. Undead'e geldik. Arkadaşımızın görevi var. İki arkadaşımız veya üç arkadaşımızın, tam emin değilim. Onların görevini yapmaya geldik. Ee, biraz burada takılacağız. Yaklaşık zaten yüz yirmi tane falan Undead King görevi biliyorsunuz. Şöyle kürümüzü alalım. Ay şey geldi zannettim ya. beş beş geldi zannettim. Yan taraftan da ses gelebilir. Ee, sanırım inşaat çalışması var. O yüzden kusura bakmayın. <laughs> Saatimiz on iki oldu. Birazcık dolandık ama bavulda. Birkaç tane boss kestik. Daha sonrasında işte görevim var falan deyince arkadaşlar yardıma geldik hemen. Bir tane de drop alırsak da ne ala bize. Bakalım biz devam ediyoruz. Evet, bir tane Traveler's Ring aldık. Hayırlı olsun. Yaklaşık on beş yirmi M civarında falan pazarda. Belki de daha düşüktür, bilemiyorum. Arkadaşlar öyle söyledi. Çok da para etmiyor aslında. Yani zaten sekiz kişiyiz. bir M falan, bir M iki yüz, üç yüz her neyse o civarda. Az kaldı sanırım arkadaşların görevi de. Bir bitsin çıkacağız hemen. <laughs> Evet, solo dungeonlarımı yapmamıştım bugün. Dediğim solo dungeon'a gireyim. Saatimiz altı oldu bu arada. Şöyle bakalım. Mana potu aldık. Tamamdır. Hemen ikincisine girelim. İkinci zindanımıza da girdik. Şöyle. Bu sefer Dead'de girdim yine. Biraz zor kesiliyor. Hadi bakalım. Beri'yi de artık çıkartmıyorum ya. Yine mana aldık. Tüh. Bir tane şey atmadı. Bir tane eksiğim vardı. E, skill, skill book'tan. Neyse, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Böyle R P R'mizi yaptıralım. E, bakalım neler yapacağız bilmiyorum şu an için. Evet, Grim Reaper'a geldik. Şöyle üzerimde yirmi tane skill book'umuz var. E, ben bir tanesini mecburen pazardan çekmek zorunda kaldım. O yüzden e, bir tanesi gitti yani. Bu solo dungeon'a da o yüzden girmiştim. Hani bir tane belki atar diye. Skill book'u da eşime almış, aldırmıştım. Şöyle şimdi yine geliyoruz buraya. E, ben üç yüz elli A C demiştim ama yanlış söylemişim. Şöyle üç K buff'ımızı açacağız ve açtık. Hemen e, dört tane skill'i oraya vereceğim şimdi. Şöyle verelim. Tamamdır. Bunu açtık. Şimdiki hedefim de e, üç yüz elli, üç yüz elli A C'yi açmak. Bakalım canımız kaça yükseldi. Çok iyi. Şimdi Grim döneceğiz eşimle birlikte. Yani genelde eşimle birlikte döndüğüm zaman alamıyoruz. Bundan kaç istiyormuş? on beş tane. Tamam. Bunu da biraz yani yarın falan toplamaya çalışacağım. E, bugünkü planımı yapamadım çünkü e, Bowl'da. Biliyorsunuz sabah şey demiştim. Bowl döneceğiz, monların peşinde koşacağız demiştim ama maalesef o planı yapamadık.
Darısı yarın artık bilemiyorum. Şöyle basit atak scroll da bastım. Devam edelim biz. Ee, umarım bir drop alırız. Yaklaşık saat sekize kadar durmayı düşünüyoruz. Umarım durabiliriz. <laughs> Çünkü eşim çok çabuk sıkılıyor item atmayınca. Ben de onu ikna etmeye çalışacağım ama bakacağız duruma göre. Kristal etkinliğimizden çıktık. Ee, Grim Reaper Farm'ını da bitiriyoruz. Üzerimde şöyle hemen açayım. İki tane Epic Upgrade Scroll, bir tane Priest Imperial Donluk. Ee, başka da herhangi bir şeyimiz yok. Ee, Golden Chest, Gold Chest'i de üstüme aldım. Golden Chest diyorum ya. Gold Chest'i de üzerime aldım. Kazandık çok şükür. Ee, kristalimizi de. Şöyle şimdi Death Valley'e geçeceğim. Ee, Death Valley'de biraz boğul döneceğiz yine. Evet, sabah Undead King'e gelmiştik. Şöyle bir tane Hatred Blade aldık. Bu arada bu e, yeni başladık. E, kaçıncı kesişimiz? E, sanırım altıncıydı. E, altıncı Undead King'den aldık. Yani eşimin içine doğmuş sanırım, bilmiyorum. E, üç tanesini kestik dedi e, diğer klandan arkadaşımız, hani Archdemon'a mı geçsek ne yapsak diye. Eşim de dedik abi şunları da keselim öyle geçelim. Sonra son kestiğimizden aldık işte. Bir tane Hatred aldık. Hayırlı olsun. Yaklaşık kırk M falan civarda e, şu an pazarda. Çok iyi oldu bu bizim için. E, şimdi parti toplansın. E, Archdemon'a geçeceğiz yine. Yani Undead King'den de böyle hani e, doğru düzgün bir item alamıyorduk ne zamandır. Mesela eşimle falan dönmüştük ikimiz sadece. Yaklaşık iki saat üç saat ama maalesef bir şey alamamıştık. Şimdi şansa altıncı mob'dan aldık. E, şimdi geçelim Archdemon'a. E, tek tek keseceğiz yani çekerek. O şekilde bir deneyeceğiz. E, diğer parti arkadaşlarımız da toplansın. Onlar için de exp olur. İşte hem farm olur. Evet, Haggard'da yine boss haberi aldık. Geldik hemen. Lizard var. Yani dört canlı bir de kesmesi bayağı bir zor. Yaklaşık bir beş dakikamızı falan alıyordur. Tabi dakika tutmadım ama. Şöyle bakalım. Heroic token aldık. Neyse, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok artık, başka bosslara ne diyelim yani. Bu Haggard'da üç kere kesiyorum herhalde. Veya daha fazla, hatırlamıyorum. Yani daha önce hiç almadım Haggard'dan, maalesef alamıyoruz. Evet, grup zindanımıza girdik. Kestik. Hadi bakalım. Superior mana şey H P H P at diye almayacağım. Cidden almayacağım yani. <laughs> Gerek yok. Şöyle çıkalım.
Abi boss'tan sonra tor açacağım. Bunları da sürelim direkt.
Gerek var mı?
Aha. Süper mana potion attı ya.
Tamam, gerek yok. Tamam.
Tüh.
Tamam.
D B yedim abi.
Sen bizi bırakma. Bırak okçu dönsün ona, sen bize dön.
Lan kesilse de çok önemli değil şu an. Yüzde altı.
Adam düşsün, bir şey olmaz ya.
Bize geldi. Bize geldi.
Nasıl bizde değil kutu ya?
Sen oğlum da kutu bizde değil.
Ona mı kaldı lan kutu acaba?
Ona ya da direkt kaldı.
Hadi bakalım.
Bakınca kilitleniyor da bu hiç kilitlenmiyor.
Bunda drop var gibime geldi ama kimseye bir şey düşmedi.
Yok. Bizde de değil kutu.
Aa kilitlendi.
Kuti D, D B'si düştü maalesef, devam et. Daha K var sağda, tutabiliyor mu daha K'yı?
Canım parti nerede?
Ice Malis çalış.
Onların kapı önü kalabalık. Onların mono şu an.
Yok bir tane
Oo abi.
Dön abi, onların monoya doğru dön.
Biri daha geldi.
Gör Bumble'ı. Oyun arkamdan. Senin elini aldım, devam et. Durma, durma, o da durma. Buraya bir tor açtım. Devam et, Z tara. Galeda, Z, M, Galeda geldi. D B'si düştüm. Tekrar Galeda'yı. Z çalış abi buradan. Gel gir içime, gel gir içime. Varıyorlar benden beraber oynasın. Girsin. Oyna abi, oyna oyna. Sür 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 sür. Sür, tut beni var solda.
Believe altta kalıyor.
D B'si düştü, tut beninin. Okçular oynasın buna. Gitti, hep K S'ye gidiyor ya. K S'ye gidiyor.
S C bak.
Ben ben atıyorum abi.
Yok yok tamam S C bastım abi.
Var bende üç K üç yüz elli.
Hop. Yine bizi.
Bende değil.
Bizde de değil.
Yok mu bizde? Adamlara düştü.
Tor açtım onun üstüne.
Değil mi?
Vur İbrahim kafasına. Vur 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 bitti bitti gelemez onlar.
Ya arkadaş işte ya. Beni bir rezlesenize.
Vallahi bilmiyorum, vallahi nasıl bir şey diyeceğiz. Kalkep D B Malis.
Bizde değil bak.
Bizde mi?
Ha.
Aha adam attı.
Al.
Ne attı?
Her
Mochi attı adama ya. Her sikrim attı ya.
Ben size sürelim dedim.
Ya var ya.
Her sikrim ne lan?
Çöpte.
Çöp ya.
Attı ya.
Neyse geç. D B bire geç.
ben bir tane hasar vurdum.
Bizde.
Kutu bizde de boş.
Abi kutu bizde be. Boş. Boş. Mono'ya koştum, mono çıktı.
İleri doğru bir tor açtım.
Kör oldum ha. Hiçbir şey görmüyorum şu an.
Aldım kür.
Abi içinde Brezilya. Kür aldın mı?
Kür yok mu?
Aldım aldım.
Çok güzel aldın. Devam et. Z tara şekil biri var. Şenray. Hemen içinde şekil biri kaldı bak. Şekil birinin D B'si düştü. Öldü. Çok güzel. Devam et abi. Sür buradan.
Evet, bugün bayağı bir yine skill book biriktirdim. Şöyle on beşe on beş. üç yüz elli A C'yi de açıyorum artık. E, toplamda dokuz tane birikmişti üzerimde. Eşimden de aldım. Yine monoları keserek aldım bu arada. E, pazardan falan almadım. Şöyle altı yüz yirmi ikiye şimdi diğerinden basalım. altı yüz yirmi ikiden altı yüz yetmiş iki yaptı. Yani güzel, kalkanı falan taktığımda bu yaklaşık sekiz yüz otuzu falan bulur diye düşünüyorum. Yani güzel ya, bütün skill'lerimizi açtık. Gerçi e, diğerleri ne işe yarıyor mesela, buff'taki o skill ne işe yarıyor bilmiyorum. yetmiş beş skill'i. Bu bölüm yine bayağı bir bowul döndük. İşte e, P K'mızı attık, farmımızı yaptık. Arkadaşlar X P'ini kastı, görevlerini yaptı. Her şeyi yaptık bu bölüm yine. İki tane skill'imizi açtık yine bu bölümde. Tabii bunu ben bu video kaç günlük ya? üç dört günlük var herhalde. Tam bilmiyorum. Yani hepsini ara ara çekiyorum. üç K buff'ımızı ve üç yüz elli A C'mizi açtık. Bu bizim için iyi oldu. Diğer olarak da şöyle hemen göstereyim. Bir tane Holy Priest'imizi aldık.
E, bir tane sadece e, earring'imiz kaldı. Onu da diğer bölüm alırız büyük bir ihtimalle. Başka ne yaptık? E, şöyle bu da şeyden düşmüştü. Yani zindandan düşmüştü. Bu para etmiyor. Yaklaşık bir M civarında falandır. Dediğim gibi skill'lerimizi açtık. E, şu skill ne işe yarıyor yani bunu ben anlamadım. Bu da yine buff'la ilgili falandır diye düşünüyorum ama zaten veremeyeceğim, açamayacağım. Çünkü bu şekilde kullanıyorum skill'lerimi. İşte ne bileyim malisim olsun. E, zaten malisi açamazsam, pardon buraya iki veremezsem, debuff'a iki veremezsem escape atamıyorum. O yüzden mecburen dört veriyorum ve malisi de açıyorum. Hem malis de benim için iyi oluyor. Ne bileyim zindanda olsun, tek takıldığımda olsun bayağı bir işime yarıyor. Bu skill'lerimi bu şekilde hani değiştirmeyi düşünmüyorum. Ee, hani P K'da falan olursa onu hele veririm falan. Hani o şekilde kullanırım. Başka da ne bileyim bu şekilde kalır ya. Yani öyle düşünüyorum. Bu arada mesela biz e, skill book'ları topladık ya e, şeyden, monulardan. Yaklaşık bir ben bir dokuz tane falan toplamıştım. Yani mesela siz bunu günlük yaparsanız ne bileyim tabii hani alma durumunuza da bağlı. Son vuruşu yapmanız gerekiyor çünkü. Biz e, dokuz, dokuz tane almışız işte. dokuz tane son vuruşu yapmışız. Yani mesela benim şimdilik e, skill açma şeyim bitti. Mesela bunu devam ettirirsek ne bileyim günlük artık işte sekiz tane mi alıyorsunuz, dokuz tane mi alıyorsunuz? Hani bunu farm niyetine yapabilirsiniz aslında, öyle söyleyeyim. Aslında bunu genelde Lunaskarlar yapıyordu. Bize denk gelmiyordu yani. Şu an için hani ne bileyim eşitlik gibi bir durum var ama hani yine de Lunaskarlar bayağı bir önde. Akşamları siz görün bir bowl'u. Oo, fena yani. Hani dediğim gibi bunu e, skill book işini farm olarak yapabilirsiniz. Aslında bir ara düşünüyorum hani bir gün boyunca hani ne kadar alabileceğim diye. Onu da işte bakacağız. Hani aklımda planlar var ama bilmiyorum, bakacağız. Bu bölümlük bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.